Selamlar. Hadi gelin bu bölümde hepimizin yaşadığı o sinir bozucu anı masaya yatıralım. Hani bir sayfayı bitirip ben az önce ne okudum ya diye düşündüğümüz o anı. Okuduğumuz bilgileri nasıl olur da gerçekten aklımızda tutabiliriz? Hadi bu işin sırrını birlikte çözelim. Hepimizin başına gelmiştir, değil mi? Bir makalenin, bir kitabın sayfasının sonuna gelirsiniz de aklınızda kocaman bir boşluk. Az önce ne okuduğunuza dair en ufak bir fikriniz bile olmaz. Sanki gözleriniz kelimelerin üzerinden öylece kayıp gitmiş gibidir. Psikologlar bu duruma otomatik pilotta okumak diyor. Yani zihnimiz o kadar dolu ki okuma eylemini artık bir farkındalıkla yapmıyoruz. Sadece bir alışkanlık, bir refleks gibi, düşünmeden. İşte hatırlamanın önündeki en büyük engel de tam olarak bu. Peki bu sorunu nasıl çözeceğiz? İşte işin sırrı beynimizde gerçekleşen temel bir savaşı anlamaktan geçiyor. Bu, iki farklı okuma tarzı arasındaki bir mücadele. Aktif okuma ve pasif okuma. Ve bu hani sadece teorik bir ayrım değil, tamamen kişisel bir deneyim. Tıpkı bir okurun dediği gibi bazıları için okumak zihni dinlendirmektir, benim içinse tam tersi. Yani olay şu, kimileri için okumak günün yorgunluğunu atmak için pasif bir sığınak ama diğerleri içinse metinle adeta boğuşmayı gerektiren aktif bir zihinsel egzersiz. Peki bu iki yaklaşım arasındaki fark tam olarak ne? Pasif okuma dediğimiz şey, bilinçsizce göz gezdirmek, belki her cümlenin altını çizmek ama sonunda bilgiyi hop hızla unutmak. Aktif okumaysa metni sorgulamak, kendi kelimelerinizle özetler çıkarmak ve en önemlisi o bilgiyi kalıcı hafızaya işlemek demek. Yani aradaki o devasa fark öğrenmenin gerçekleşip gerçekleşmediği aslında. Peki bu pasif okuma alışkanlığını nasıl kıracağız da aktif bir okura dönüşeceğiz? İşte burada zamana meydan okuyan kanıtlanmış bir yöntem devreye giriyor. SQ3R metodu. Bu yöntem öyle yeni bir akım falan değil. Geçerliliğini neredeyse 80 yıldır koruyor. Düşünün, 1946'da psikolog Francis Pleasant Robinson tarafından özellikle öğrencilerin ders metinlerini daha iyi anlamaları için geliştirilmiş. Yani bu köklü geçmiş ona inanılmaz bir güvenilirlik katıyor. Yöntemin kendisi 5 basit adımdan oluşuyor. Bakın, çok basit. 1. Araştır. Yani önce metne şöyle bir genel bakış atıyorsunuz. Bu size bir yol haritası çiziyor. 2. Sorgula. Başlıklardan sorular oluşturuyorsunuz. Bu, beyninize bak bunu arıyoruz demektir. Ona bir hedef vermek gibi. Üçüncü adımda bu sorulara cevap arayarak odaklanmış bir şekilde okuyorsunuz. Dördüncüsü, anlat. Okuduklarınızı kendi kelimelerinizde sanki birini anlatır gibi yapın. İnanın bana, bu bilgiyi sağlamlaştırmanın en güçlü yoludur. Ve son olarak 5. Gözden geçir. Notlarınızı düzenli aralıklarla tekrar edin. İşte bu yapı bilgiyi işlemeyi ve kalıcı hale getirmeyi sağlıyor. Bu kadar basit.
Tamam, ne yapmamız gerektiğini artık aşağı yukarı biliyoruz ama bir de yapmamamız gerekenler var, değil mi? Şimdi gelin bize yardımcı olduğunu sandığımız ama aslında öğrenmemizi resmen sabote eden o yaygın okuma hatalarını mercek altına alalım. Muhtemelen çoğumuzun ilkokulda öğrendiği bir alışkanlık. Okurken satırı parmakla takip etmek. Kulağa mantıklı geliyor, değil mi? Hani odağı kaybetmemizi engelliyor gibi duruyor. Peki ama bilimsel veriler bu konuda ne diyor? Cevap sizi bayağı şaşırtabilir. Bu alışkanlık okumayı hızlandırmak şöyle dursun, tam tersine onu ciddi anlamda yavaşlatıyor. Evet, yanlış duymadınız. 2023'te yapılan yepyeni bir akademik çalışma, parmakla takibin okuma hızını %19'a kadar düşürebildiğini buldu. Peki ama neden? Çünkü gözlerimiz parmağımızın o fiziksel hızına hapsoluyor. Oysa gözlerimiz çok daha hızlı sıçramalarla, yani sakkadik dediğimiz hareketlerle okuma kapasitesine sahip. Parmağımız onlara fren yaptırıyor resmen. Haydi sıradaki kötü alışkanlığa geçelim. Şu meşhur fosforlu kalemle altını çizme meselesi. Kitaplarımızı, notlarımızı rengarenk yapmak. Hepimiz yapıyoruz. Bu en popüler öğrenme stratejilerinden biri. Ama acaba gerçekten işe yarıyor mu? Washington Üniversitesi'nin öğrenme merkezi rehberine göre cevap ne yazık ki kocaman bir hayır. Anlamsızca her yerin altını çizmek tehlikeli bir yetkinlik yanılsaması yaratıyor. Ne demek bu? Yani bir şey yaptığımız için öğrendiğimizi sanıyoruz ama aslında beyin bilgiyi işlemiyor. Sadece pasif bir işaretleme eylemi yapıyoruz ve bu da gerçek derinlemesine düşünmenin önüne geçiyor. Tüm bu bilgiler ışığında asıl hedefimiz artık çok daha net. Kötü alışkanlıkları bir kenara bırakıp o otomatik pilottan çıkarak bilinçli bir okur olmaya odaklanmalıyız. Benimsememiz gereken yeni zihniyet tam olarak bu. Okumak, kelimeleri pasif bir şekilde tüketmek değil, yazarla aktif bir sohbete girmektir. Yani metinle bir diyalog kurmak, onu sorgulamak, ona katılmak, hatta yeri geldiğinde argümanlarına karşı çıkmaktır. Peki, buradan sonra ne olacak? Bu dinlediklerinizden sonra elinize alacağınız bir sonraki kitapta veya makalede deneyeceğiniz ilk aktif strateji ne olacak? Belki eski Üçer'in sorgula adımını denersiniz, kim bilir? Ya da altını çizmek yerine kenar boşluklarına minik özetler yazarsınız. Unutmayın, atacağınız bu küçücük bir adım bile anlama ve hatırlama şeklinizi tamamen değiştirebilir.